Tamircikler her yerde küçük böcekler gibi.
Büyüteçle baksan da zordur görmek yine.
Zordur görmek yine. Var olduğundan bile kuşku duyarsın.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme. Tamircikleri görürsen de kimseye söyleme.
Kimseye söyleme.
Vidalar.
Merhaba Tom Thomas. Ne düşünüyorsun?
Ha, okul için bir makale yazmalıyım. En iyi arkadaşım. Bilmiyorum. Kimi yazsam acaba?
Kim ne demek? Ben senin en yakın arkadaşın değil miyim?
Elbette. Seni yazmayı nasıl unuttum?
Ve şunu unutup duruyorsun. Bizim sırrımızdı değil mi? Tanıştığımızda verdiğin sözü unuttun mu acaba?
Ha, hayır, nasıl unuturum? Ha, bugün Chusaka'nın nesi var acaba? Chusaka, o vidalar seni neden bu kadar rahatsız etti? Senin neyin var? Onları rahat bırak. Sakin olur musun? Uçağımı kıracaksın. Ha.
Hadi buradan çıkalım.
Aa, neler oluyor?
Neler oluyor? Hey, eğer eski halinize dönmezseniz sizi asla bırakmam. Aa, lütfen korkmayın, size zarar vermem. Hadi ama lütfen. Size sadece bir soru soracağım. Sonra da sizi bırakacağım.
<clears throat> Nolik, yapamayız.
Onu merak etme. Bakmayı kes. Sorunu sor çocuk.
Olamaz, konuşuyorsunuz. Sadece, sadece kim olduğunuzu söyleyin bana.
Tamirciler, hepsi bu.
Tamirciler.
Cevap verdik, bizi bırak.
Aa, durun ama tamirciler de ne demek söyleyin.
Bu ikinci soru oldu bile.
Bizi bırakacağına söz vermiştin değil mi?
Affedersiniz. Şimdi gidebilirsiniz.
Simka, sorun yok. Bakışlarından anlayabiliyorum. Ona güvenebiliriz.
Ha, ha, tamam. Onu anlatalım. Başka kimseye söylemeyeceğine yemin etmelisin.
Yemin ederim.
Tamirciler. Biz makinelerin ve cihazların içinde yaşayan küçük insanlarız. Onları tamir ederiz, temizleriz ve yağlarız. İnsanlar bizden asla şüphelenmez. Bir şey bozulursa ve bir anda çalışmaya başlarsa kendiliğinden olduğunu sanırlar. Hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Bu olur çünkü biz içlerinde yaşarız. Evet, tamirciler olmasaydı insanlar makineleriyle çok daha fazla sorun yaşarlardı.
Bu harika. Peki sizin isimleriniz ne?
Bu üçüncü soru oldu bile.
Bana Nolik diyebilirsin. Onun adı da Simka.
Ve e, benim adım Tom Thomas. Geri gelecek misiniz? Aa, evet. Dünyada tamircilerle arkadaş olan ilk çocuk olmaya o kadar çok yaklaşmıştım ki. Sizin geri döneceğinizi hiç düşünmemiştim aslında.
Zaten dönmeyi planlamamıştık.
Ama sonra şöyle düşündük. Bütün dünyada bir çocukla arkadaş olan ilk tamirciler olmak harika bir şey olabilir. Ay.
Ve bunu kimseye söylemeyen biriyle.
Tamirciler insanlardan saklanmak için her şeyi yaparlar. Eğer insanlar onları keşfederlerse onları yakalayacaklarından ve hayvanlar gibi kafese koyacaklarından korkuyorlar. Ve ondan daha kötüsü onları laboratuvarlarına götürüp mikroskopların altında deneyler yapmaya başlarlar. Hatta üstlerinde bilimsel deneyler bile yapabilirler. Ya da insanlar onlar için bütün işleri bizim yapacağımızı düşünürlerse artık cihazlarına dikkat etmek zorunda kalmayacaklarını düşünebilirler. Öyleyse size şunu söyleyeyim. Eğer insanlar böyle bir şey yaparsa, kendi cihazlarını tamir edip temizlemezlerse onların bozulmasını tamirciler bile engelleyemez. Bu yüzden tamirciler insanlardan çok iyi saklanır.
Peki, öyleyse ben de başkasını yazarım. Benim çok, çok iyi bir arkadaşım var. Ve nokta. Bir şey bozulduğunda o tamir eder ve o benim bir tanecik sevgili No. O bir tanecik sevgili Nolan.